Anne, anne, anne.
Ne oldu anneciğim, bir sakin ol.
Babama hemen kışkırtma yapmalıyız.
Neden anneciğim durduk yere?
Ona çok sinirlendim.
Niye, ne yaptı yine?
Ne yaptı biliyor musun? Benim canım çok sıkılıyor. Oyuncaklarım da ortadaydı. Baba gel birlikte oyun oynayalım diyor. Hep telefona bakıyor.
Ay Elif yine mi telefona bakıyor baban ya?
Hmm, hem de buldum fikri de, kışkırtmayı da.
Hadi gel mutfakta plan yapalım gel. Koş koş koş, nerede baban, salonda mı? Geç. Anneciğim fikrim şu şekil. Babanı çok güzel korkutacak bir planım var. Öteki eve hırsız girdi diyeceğiz. Baban koşa koşa oraya gidecek, bir daha telefona asla bakmayacak.
Dedi ki elektrikli skuterla gideceğim dedi. Biz de elektrikli skuter alırız diyecektir. Hadi gel gel.
Hadi gidelim hadi hadi. Elif Sinem şimdi diyeceğim ki güvenlik aradı, evden sesler geliyor diğer evden diyeceğiz, tamam mı? Hadi koş. Murat Murat Murat.
Baba baba.
Murat.
Ne oldu?
Ya güvenlik aramış aramış, sen açmamışsın telefonu.
Anne.
Baksana bir tane Serkan Bey.
Evet aradı, açmadım.
Ya öteki evden sesler geliyormuş. Böyle el feneri falan yansıyormuş içeri ya.
Diğer evde.
Evet evet hırsız girmiş galiba.
Tamam.
Elif koş.
Ne yapsak?
Anne bir dakika.
Murat öteki eve gideceğiz, ne yapacağız?
Polis, polis. Gidelim hemen bir polisi mi arasam ne yapsam bilmiyorum ki ya.
Hayır baba, polis aramadan önce emin olmalıyız.
Bence de Murat önce emin olalım orada kim var, gel bakalım.
Tamam gidelim.
Belki de yan komşu falan girmiştir.
Tamam gidelim.
Ne bileyim evcil hayvanı kaçmıştır, onu arıyordur değil mi Elif?
Evet.
Ama hırsız dedi Serkan Bey.
Bilmiyorum ne alsam ki yanıma. Ya yanıma güzel bir şey mi?
Murat koş. Elif çak. Murat hadi gel. Hadi gel.
Çatal aldım, çatal olur mu?
Çatal mı Murat? Allah aşkına. Murat telefonu feneriyle bakacağız. Hadi yürü.
Ya ben korkuyorum.
Tamam Serkan Bey de var.
Egemen de gelsin, Egemen!
Egemen gelmez gelmez.
Egemen!
Hadi koş gidiyoruz. Ay Allah'ım çatal aldı eline, hadi gidelim. Murat hadi çabuk, hırsız girdi eve.
Tamam çatal aldım. Egemen geldi mi Egemen? Egemen geldi mi?
Ya Egemen gelmedi. Koş eve gidiyoruz. Koş koş koş.
Ya bir şey, ya polisi mi arasam ne yapsam bilmiyorum ki ben ya.
Anne.
Ya dur önce emin olalım sonra polis ar- Tamam anneciğim sen oradan git, yorulma hadi.
Siz yürüyerek gidin, ben elektrikli.
Murat koş koş hadi, hırsız geldi.
Baba ya da gel arkama bin.
<laughs> Elif.
Bibiş arkama bin.
Yok yok arkana falan binmesin, sen onunla git. Murat sen önden koş bence. Koş koş koş, hırsız geldi.
Ya ben nasıl korkuyorum, korkuyorum. Ya
Ya aşk olsun Murat, neyden korkuyorsun? Bak Elif Sinem önden gitti bile. Hadi gel. Murat hemen güvenliğe git, koş koş. Elif Sinem uzaklaşma, buraya gel.
ya güvenlik diyor.
Ne oldu?
Kaçmış gitmiş güvenlik. Biz polis çağırak gitmeyek ya, boş ver ya.
Belki güvenlik oradadır ya, oraya gidelim. Elif Sinem hadi çabuk anneciğim, stüdyoya gidiyoruz çabuk.
Hadi o zaman.
Hii, kapı açık kalmış. Yoksa güvenlik kaçtı mı buradan?
Olabilir. Bilmiyorum vallahi.
Koş koş Elif hadi. Murat hemen eve gir. Hii, evin bütün ışıkları açık Murat. Kapı da açık.
Ya ses de geliyor oradan. Ben giremem ya. Polis çağırayım ben en iyisi ya.
Ya polis çağırma, gel içeriye bakalım.
Yok ben içeri bak kapıda açık.
Baksana ben ön kapıdan gireyim, sen de arka kapıdan gir. Ya da birlikte mi gidelim?
Ve birlikte gidelim ya.
Elif Sinem geç bakayım anneciğim, dikkatli ol. Elif Sinem hadi.
Ses geliyor, duydun mu?
Ay Elif sen gel, baban önden gitsin. Elif sen bana bak. Elif anneciğim abin harika iş yapmış. Bütün ışıkları açmış, çak. Hadi gel bakalım. Murat dikkatli ol tamam mı? Ha, şuradan biri geçti galiba. <laughs> Ne oldu, korktun mu?
Elif Sinem baban korktu.
Ben arıyorum polisi ya. Polis arıyorum ben.
Gel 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 arka kapıdan değil şuradan gidelim gel. Gel Elif Sinemciğim gel. Ya bu evde bomboş kim girer ki bu eve ya? Aa Murat çok şaşırdım şu an. Bomboş eve kim girer? Elif Sinem onun ışığını yaksan anneciğim arka bahçeden gidelim. Murat ön kapı da açık. Hadi içeri.
Miyavlama sesleri geliyor.
Anneciğim yürü. Yoksa peşimizden bücür de mi geldi?
Bilmiyorum. Siz girin siz. Ben sonra. Ben sonra ben gireceğim.
Hayır Murat ben niye giriyorum? Hayır geç.
Ben girmem. Ben girmem. Sen gir.
Elinde çatalla yaptığına bak ya Elif
Sen gir. Ben
Ver
Sinem.
birbirlerine götüreceğim.
çatalayı da.
Baksana Elif Sinem, Elif Sinem senden daha korkusuz. Geç.
Ha ses var burada.
Ses mi var ne sesi?
Evet geliyorum.
Murat yukarıdan geliyor sesler. Koş yukarıya çıkalım. Murat. Murat aşağıdan mı geliyor sesler yoksa?
Yukarıdan geliyor bence.
Elif Sinem sen aşağı in anneciğim. Şuradan bir kolaçan et.
Hayır.
O zaman hep birlikte hareket edeceğiz. Önce aşağı iniyoruz.
Tamam hadi.
Gelin. Mutfağa bir bakalım önce. Geç bakalım mutfağın ışığı açık mı?
Orada kimse yok.
Tamam. Var mı kimseler burada?
Yok.
Kimseler yok değil mi?
Abi şunu alayım da gidelim ne olur.
<laughs> Murat ya. Yok burada kimse yok. Elif Sinem orada kimseler var mı?
Ben de bunu aldım.
Tamam sen de onu al anneciğim. Burada kimseler yok. Murat kimseler yok. Yukarıya çıkacağız mecbur. Hadi Elif Sinem koş. Murat sen çıksana tek başına ya. Biz niye çıkıyoruz?
Kapıyı örteyim de şey
Anne.
Ört ört kapıyı ört.
içeride.
Hadi aşağı bakalım Murat. Allah'ım eline de süpürgenin sapını aldı. Şuna bak Elif Sinem de barajı almış.
Kapıyı bir daha koyuyorum.
Var mı aşağıda kimsecikler? Hadi bakalım Murat.
Dur aşağıda şöyle.
Elif, Elif, Elif babanı korkutacağız tamam mı? Kesin.
Öyle. Ne oldu ya?
Ben yapmadım.
Ya.
Murat oradan biri geçti. <laughs>
Kim?
Ya orada biri var. Var mı kimse? Yok mu kimse?
Yok.
Oraya bak. Orada da mı kimse yok? O zaman yukarıya bakacağız Murat gel buraya. Elif, Elif anneciğim odaklanmalısın.
Ne oluyor Zehra? Ne oluyor? Ne odaklanması ya?
Ya hırsız var ya hiç odaklanmıyor, dikkatini vermiyor onu diyorum ya.
Aa, yine kedi sesi geldi.
Siz var ya.
Evet anneciğim galiba hırsızın kedisi var.
Siz bana var ya bir komplo falan düzenliyorsunuz kesin. Öyle hissediyorum. Hırsız mırsız yok burada.
Yok yani hiç alakası yok Murat, ışıkları gelip senden önce nasıl yakmış olabilirim? Üçümüz de evdeydik. Hadi çık yukarıya bakacağız şimdi. Hadi çık Elif Sinem sen dur anneciğim. Elif Sinem yukarı odalara.
Kim var burada?
Oy!
Kafasına vururum ha.
Aa hırsız da diyecek ki ben de buradayım. Hadi geç. Ben buradayım diyecek hali yok ya.
Kim var orada?
Bak bakalım kimseler var mı? Üst kata da bak Murat çık şuradan. Bir üst kata da çık. Bak bakayım.
Aşağıdan ses geldi.
Yok yok ses buradan geldi. Elif baban odaya kilitleyeceğiz. Geç içeri bak içeri büyük odaya bak. Işığı yak. Büyük odaya bak. Bak giyinme odasına gir giyinme odasına.
Zehra!
Elif Sinem tuttu.
Tamam okey.
Açalım mı? Kıyamadın mı? Al açtık ya açtık ya.
Ya pencereden atlayacaktım aşağı.
<laughs> Bu kapı kapalı Murat. Murat bu kapı kapalı. Balkondan biri mi girdi acaba?
Tamam tamam tamam. Yok tamam kimse yok burada.
Bu sesler nereden geliyor o zaman? Bu ışıkları kim açtı o zaman?
Yok.
Aşağıda kedi sesi.
Aşağıdan sesler geliyor.
Siz var ya kesin bana komplo vurdunuz ha.
Geç geç hadi. En son salon kaldı. Hadi gidelim.
Elif sesleri duyuyor musun? Hadi geç. Murat. Yukarıya baktın değil mi iyice, eminsin yani.
Bakıyor bakıyor. Buradan ses geliyor. Şuradan ses geliyor.
Hadi hep birlikte açalım orayı, tamam mı?
Nasıl geliyor?
Bekleyin beni. Dik kız çatal ne çatal ne Allah.
Aa! Bücür!
Nasıl ya?
Nasıl?
Bu sesler Bücür'den mi geliyor?
Aa, Bücür mü gelmiş buraya?
Aa, Bücür buraya gelmiş. Oğlum sen tek başına buraya nasıl geldin?
Bücür?
Galiba Egemen'in arkasından geldi bu Elif.
Hayır, ne Egemen'i çabuk söyleyin bana, Egemen'i.
Ya biz sana şaka yaptık, eve hırsız girdi diye Egemen önceden geldi.
Ya var ya kalbim duracak. Şurada nefesleneyim diye. Ben de gerçek hırsız sanıyorum. Niye böyle şaka yaptınız anlamıyorum.
Anne elektrikli skuterim yok.
Nasıl ya? Gerçekten hırsız girmiş Murat. Elektrikli skuterını çalmışlar.
Şimdi hala plan yaptı da.
Hayır.
Şaka.
Şaka mı? Aşk olsun Elif ya. <gasps> Bücür buraya nasıl geldi ya?
Ben de bilmiyorum vallahi nasıl geldi.
Bücür. Şu kapıyı aralıklı açık bak, oradan girdi galiba şaşkın ördek. Bücür sen burada ne yapıyorsun anneciğim ya? Sen burada ne yapıyorsun ya? Yaramaz seni.
Patileri kirlenmiş.
Sen ta buraya nasıl baksana, patilerin üstünü başını ne yaptı anneciğim? <gasps> Tüm siteyi gezmiş şaşkın seni.
Aa.
Arkamızdan gelmiş, tek başına nasıl geldi bu Elif? Murat tam kapıları tamamen kilitle de gerçekten hırsız girmesin. Hadi geç bakayım anneciğim, bahçeye bakalım. Murat bütün kapıları tamamen kilitle, tamam mı? Bak orayı da kilitle. Burayı da kilitle.
Tamam.
Hadi gidiyoruz. Gerçekten hırsız girmesin şaka derken, değil mi anneciğim?
Tamam tamam.
Hadi kilitle kilitle kilitle, anahtarını al, tamamdır. Hadi gel bakalım Elifciğim. Ön kapıları da kilitleyelim. Yukarı kapılar da kilitli zaten, camlar. Burada tamam. Hadi gel. Murat gel, korkma gel, hırsız falan yok. Biz sana şaka yaptık ya.
Ya beni de şaka yapmayın lütfen ya.
Sen de sürekli telefonla ilgilenme değil mi anneciğim?
Evet.
Elif Sinem seninle oyun oynamak istemiş, sen de oynamamışsın. Sen de bir daha telefonla uğraşma, Elif Sinem'le ilgilen azıcık. Bak bizimle sitede gezmiş oldun, hava aldık, güzel oldu değil mi anneciğim?
Evet.
Çok kötü korktum vallahi.
Çok mu korktun? Neyden korktun?
Bücürü de bulmamız çok iyi oldu.
Bücür sen ne örüyorsun ya?
Ah yaramaz Bücür.
Evde de bir şey eksiklik diyorum ama ne ne bulamıyorum.
Bücür elimin üstüne ne yapıyor?
Elif resmen var ya abinin arkasından gelmiş. Murat bak ne diyeceğim sana, Bücür de bizimle işbirliği yaptı, görüyor musun? Çok akıllı benim oğluşum.
Evet.
Sen babaya şaka mı yaptın annem?
Al baba.
Al bakalım.
Dur üstümüz kirleniyor, koy gidelim gitsin ya, yürüyorsun ya.
Kirli. <laughs> Elif üstünü kirletti ya, baban ona şey yapıyor, benim üstümü kirletmesin diye.
Arkamızdan gelsin yürüyelim.
Baba nereye gidiyorsun?
Lambaları örteyim abi.
Murat aşağıdan sesler geliyor. Elif gel, çıkma. Baban evde yalnız bırakalım mı? Hadi kaç Elif, kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Baban evde kaldı, eve gidiyoruz, koş. Ya da Elif gel gel. Buraya saklanalım, buradan böh diyelim, korkutalım. Gel anneciğim, tamam mı? Hadi gel. Kışkırtma üstüne kışkırtma arkadaşlar.
Ay çok ağır.
Burada bekleyeceğiz Elif.
Bücür de çok ağır ya.
Bücür de tonton olmuş anneciğim, o yüzden toz toz.
Tutamıyorum.
Rahat dur Bücür. Elif baban çıkınca bir anda böh diyeceğiz, tamam mı anneciğim? Burada bekliyoruz, tamam.
Ya ne kadar korktum.
Be!
Böh.
Ya, ya ne oluyor ya? Ya
Elif Sinem.
Ama var ya bu kışkırtmanın sonu çok kötü olacak. Size harika bir kışkırtma gelecek.
Elif Sinem eyvah eyvah ne yapacağız biz şimdi?
Göreceksiniz. Sizi nasıl korkutacağım.
Kaç anneciğim kaç. Hepinize selam arkadaşlar.
Hepinize selam arkadaşlar. Bugün benim doğum günüm olduğuna göre papatya konsepti olduğuna göre bir de saçlarımı yaptıracağız.
Evet arkadaşlar şimdi Elif Sinem'le kuaföre gidiyoruz. Elbisemizi de yanımıza aldık. Al bakalım anneciğim kıyafetini de.
Evet.
Elif Sinem papatya konsepti böyle bir kıyafeti var. Elif Sinem çiçekler açacak resmen. Şimdi kuaföre gidiyoruz. Saçlarını yaptıracağız. Bakalım Elif Sinem kuaförde neler yapacak? Saçı ne şekil olacak? Nasıl bir model seçecek? Hep birlikte göreceğiz. Hadi gidelim Elif Sinem. Nasıl bir saç modeli düşünüyorsun anneciğim?
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun? Ben çok güzel bir şey düşündüm. Tam şu taca göre olacak, açık olacak saçları Elif Sinem'in. Çok güzel dalgalı ve o taca uygun bir model yaptıracağım anneciğim, tamam mı? Hadi Elif Sinem yeni uyandı arkadaşlar. Hazırlık başladı, heyecan başladı. Elif çok heyecanlıyım anneciğim ya. Konsept tamamen sürpriz. Resim bile atmadı konsept şey olmasın diye, sürprizi bozulmasın diye. Bakalım gelip nasıl yapacaklar. Hadi gidiyoruz arkadaşlar. Evet, Elif Sinem saçların yıkandı. Şimdi Elif Sinem'in saçlarına şekil verecek. Önce kurultacak. Elif Sinem'in saçlarını yıkaması terapi gibi geldi arkadaşlar. Bakar mısın? Uyuyacak birazdan. Uyumak ister misin? Uyumak yok. Bugün en büyük gün.
Aa, çok
Uyumak yok. Çok güzel bir model beğendim. Videonun sonunda sürpriz olsun arkadaşlar. Elif Sinem'in saçı bittikten sonra en son rötuştan sonra kıyafetini giyecek. Hadi bakalım aşama aşama hep birlikte ilerliyoruz. Hazır mısın?
hazır değil.
Daha canlı. Hazır mısın?
Değilim.
Değilim diyor. Ne yapacağız? Çıkıp gideceğiz mi Elif?
<laughs> Değilim.
Söylesene. Hazır mısın? Çok güzel olacak ama.
Değilim.
Şaka yapıyorsun değil mi Elif?
Hayır.
Arkadaşlar ne oluyor ya? Neyi yapacağız? Ne yapacağız? Ablam bekliyor bak.
Böyle boş, böyle boş boş dursun.
Boş boş olmaz. Bugün en güzel kız sen olmalısın.
Tamam.
Hadi bakalım başlıyoruz arkadaşlar. Bitti bu kadar anneciğim. Bak bu tokayı taktılar böyle. Böyle gideceksin doğum günün oldu mu?
Ne? Hayır.
Böyle güzel oldu bence. Şuraya da tacını takacaklar. Tamam yeter mi?
Olmaz.
Neden olmazmış?
Anne, anne.
Yalnız bir şey diyeceğim. Şu aynadaki ışık arkadaşlar Elif Sinem'in gözlerini nasıl açığa çıkardı bakar mısınız? Yalnız Elif Sinem dudağında ruj yok. Bunu belirtelim. Dudağı doğal rengi. Bakın ruj falan yok. Şaka maşa yapılıyor bak şu an. Açık model olacak. Şimdiden ipucu verelim.
Ben parlanmak için sadece yalıyorum dudaklarımı böyle.
Senin sırrın bu mu?
Evet.
Evet arkadaşlar maşa yapılmaya başladı. Organizasyoncular gelmiş. Elif Sinemcim şu an papatya konsepti bahçede kuruluyor. Ve Elif Sinem hazır olur olmaz oraya teşrif edecek. Baban da pastanı almaya gitti. Pastanı çok merak ediyorum. Sen merak ediyor musun?
Ben de merak.
Hadi bakalım devam edeceğiz. Biraz ilerleyelim değil mi Elif'ciğim? Bakın böyle kalın kalın bukleler yaptırıyorum böyle. Ay ne güzel parladı. Elif harika oldu annem ya. Evet arkadaşlar tam istediğim gibi çok güzel oldu. Geçen sene doğum gününde de biz buradaydık. Ve yine Elif'in saçlarını, Wednesday saçlarını Ayşegül ablası yapmıştı arkadaşlar. Elif Sinem nasıl gidiyor anneciğim?
Güzel.
Şahane gidiyor değil mi? Evet Elif'ciğim burası kaldı. Diğer tarafta bitmek üzere. Sonra arkadaşlar bu papatyalı çok güzel bir model verecek ablası. Elif Sinem dedi benim saçımı çok güzel yapmıştı dedi. Wednesday saçı çok güzel olmuştu değil mi Elif? Evet o videomuzda milyon izlenmişti. Çok beğenilmişti. Ve şu anki saçı ondan daha mı güzel olacak? Nedir acaba Elif Sinem ne dersin? Bu tacı takacak. Ayşegül ablası çok güzel bir model verecek arkadaşlar. Biz artık Antalya'ya da taşınsak buraya geliriz. Elif o durumdayız şu an değil mi? Elif uyuyor evet. Dandini dandi. Hayır uyumak yok bugün uyku günü değil. Elif Sinem.
Uyku günü.
Uyku günü değil bugün. Uyumak yok. Bugün çok güzel bir gün. Elif Sinem'in doğum gününü kutluyoruz. Elif Sinem. Şurası kaldı sadece. Orada bitti son taraf. Bakar mısınız arkadaşlar? Ben sadece saçı açık papatyaya uygun model dedim. Kafamda tasarladığımı yaptı şu an. Evet Ayşegül ablanız sizin beyninden geçenleri okuyor değil mi? Okuyor değil mi Elif? Ayşegül ablan bizim aklımızdan geçeni okudu. Bak resmen benim istediğim bu şekilde aynı. Çok güzel oldu ya. Ay!
Ben de heyecanlandım.
Çok güzel bir doğum günüsü olacak ablası.
Kıyafetini giyinince nasıl olacak acaba çok merak ediyorum.
Ayşegül ablanı da davet edelim mi?
Keşke topuklu ayakkabılarımı da getirseydim.
Baban getirir anneciğim. Davet edelim mi ablanı da? Gelir mi acaba? Arkadaşlar size bir sır vereyim. Şu an var ya kuaför, şöyle göstereyim. Ayşegül Sucu markası. Kesinlikle bir marka. Elif Sinem T V nasıl bir markaysa burası da bir marka ve arka tarafta bir sürü insan var.
Teşekkür ederim.
Ama sağ olsun bize vakit ayırdı. Biz randevusuz geldik arkadaşlar. Değil mi anneciğim? Elif Sinem'i çok seviyor ablası ve dedi ki ben Elif'in saçlarını ben yaparım dedi. Çok güzel oldu.
Hiç dokunma Elif.
Harika oldu. Son rutuşlar arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak? Ay, elbiseni getireyim mi Elif? Elbiseni getireyim. Tacı takmadan elbisesini giysin arkadaşlar bence. Yoksa tacı taktıktan sonra tepeden giyeceği için aynen bozulabilir.
Biraz zor olabilir, evet.
Tacı
Elbisemizi giyinelim, sonra saçımıza şekil verelim.
böyle sade göründüğüne bakmayın. Şu aralara saçı girecek ve sadece papatyalar görünecek değil mi Elif? Öyle istiyoruz. Ben elbiseyi getirip geliyorum. Sinem'in kıyafeti de geldi. Şimdi Elif'cimi giydirelim. Bir gelelim bakalım. Saçlar böyle dursun. Elif bunu tepeden giyeceksin anneciğim. Evet ayıl ayıl uyan günaydın. Resmen Elif uyudu burada koltukta arkadaşlar saçı yapılana kadar. Ama saçını bitmiş halini çekelim. Arkasını çekmeyelim şimdi. Hadi giyinip geliyoruz. Elif Sinem sihirle giyiniyordun ya, geç şuraya. Gel şu yeşilliğin şuraya gel bir dön bakalım.
Göremiyorum.
Dön bakalım şuraya geç. Bir, iki, üç. İşte bu. Şahane oldu. Sadece ayakkabıları evde unutmuşuz.
Hadi gel bakalım.
Çok komik görünüyor Elif ayakkabılarınla. Ama tatlış olmuş bence ya. Şimdi saçı bitirip gelelim mi Elif? Böyle bile güzel oldu diyor ablası. O zaman böyle bırakalım.
Böyle kalsın mı?
Böyle kalsın. Bu toka da burada dursun bence.
Tamam.
<laughs> Tamam diyor Elif, ne dersin?
Hayır.
O zaman böyle.
Hayır.
<laughs>
Daha güzel olacak anneciğim. Bekle. Tam istediğim gibi su dalgası ve çok güzel. Hop. Elif Sinem. Bayıldım, bayıldım. Çok güzel. Peki bu saç Elif'e dayanacak mı sizce arkadaşlar doğum günü bitene kadar? Sprey bence çok güzel kokuyor Elif. Parfüm gibi, mis gibi. Hatta sanki birazcık da şekerli tatlış bir kokusu var Elif. Allah Allah! Elif de birazcık fazla mı hassas, nazlıdır, nedir?
Öyle demeseydik
Bence şöyle çok güzel kokusu var. Hindistan cevizi kokusu geldi mis gibi.
Yanı
Böyle yapalım. Bitti. Bitti. Çok güzel uyumlu oldu ama kıyafetinle. Beğendin değil mi anneciğim? Roblox karakterinin saçı da böyle. Elif Sinem böyle istedi. Ama biz ablamıza hiç Roblox karakterimizi göstermedik. Nereden bildi? Nerede biz? Acaba Roblox'ta senin arkadaşlarından biri Ayşegül ablan olabilir mi? Olabilir mi?
Roblox oynamaz ki.
Soralım mı?
Zamanı yoktu.
Zamanı yoktur diyor.
zamanı yoktur.
Nasıl? Çok güzel tahmin ettin anneciğim. Bence de zamanı yoktur. Ama olabilir.
Babama.
Belki de olabilir.
Belki akşamları.
Belki ben göstermiş olabilirim. Evet, bitirip gelelim arkadaşlar. Sonra eve geçeceğiz. Organizasyon babası yaptırmış. Bize sürpriz olacak. Çünkü son halini bilmiyoruz. Pastasından da haberimiz yok. Elif Sinem T V'de hep birlikte göreceğiz.
Ve ayakkabılarını da göreceğim.
Ayakkabılar çok güzel oldu. Bu böyle olsun. Bak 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 Ayşegül ablanla aynı oldum. Bak görüyor musun? Renkli renkli. Yaz geldi yani. Böyle olsun.
Görmüyorum ki.
Dur ben sana göstereyim.
<laughs> Evet, nazar değdi. Elif Sinem'in burayı da sivrisinek ısırdı.
Yanaklarım o kadar tatlı ki ısırdı.
Bak ya bak, hiç mütevazi değiliz, görüyor musunuz? Şu yanağını niye ısırmadı peki şurayı? Eşit olsaydı allık gibi olurdu şöyle, çok güzel olurdu.
Anne.
Neyse, Elif Sinem'e şöyle ufak bir parlak dudak balmı sürelim. Geriye kalana gerek yok zaten. Böyle gayet doğal ve güzel. Evet, devam edeceğiz.
Annesi.
Bakar mısınız? İkili oldular. Ben Elif'in saçlarını kıskançmışım.
Kıskan annesi.
Çekerim saçını ha.
Bak, bak kıskanıyorum.
Bozarım saçını.
Bak evet, kıskandığının resmi.
Arkadaşlar biraz önce şuraya hafif dokundum. Ondan sonra Ayşegül ablası tabii o sıra gitmişti. Hemen gelir gelmez annem saçımı bozdu diyor. Neresini bozdum? Çok da güzel oldu. Neresi bozuk? İspiyoncu seni.
Ben kabartmayı sevmiyorum.
Evet. Ben kabartmamıştım.
Çok güzel oldu. Hiç de kıskanmıyorum. Sen benim kızımsın.
Kıskanç.
Kıskandı, kıskandı. Bence de kıskandı.
Çok çirkin oldu arkadaşlar, değil mi? Çirkin, çirkin diyenler yoruma yazsın.
Kıskanç.
Çok çirkin oldu Elif. Nazar değmesin.
Kıskanç, kıskanç.
Evet, çok güzel olmuş papatyalarla bezeli saçı. Elif Sinem'in bitti mi acaba?
Hiç dokunma.
Bitti mi Elif'ciğim?
Evet, bitti.
Evet, baban geldi, dışarıda bizi bekliyor. Ben ayakkabılarını getirip geliyorum.
Baba ayakkabımı alacağım.
Bak ya bak, bekle. Arkadaşlar Elif Sinem doğum gününe gidiyor artık.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim.
Gelin gibi oldun annem.
Sude ablam var ya, Sude ablam.
Evet.
Kıskanmış beni, onun da doğum günü benimle yapılacakmış. Of.
Evet, doğum tarihleri aynı olduğu için Sude ablası hemen kıskanmış Elif Sinem. Anneciğim arkadaki ne? Ceketin orada ne işi var?
Bilmiyorum.
Neyse. Evet arkadaşlar, doğum günü videomuz Elif Sinem T V'de. Şimdi doğum gününe gidiyoruz. Kanalımıza.
Abone olmayı, tintine basmayı bırak.
Azıcık gösterelim mi bahçeyi?
Azıcık.
Azıcık mı? Gö- Azıcık gösterelim arkadaşlar.
Azıcık göster.
Hazırlık videomuz ve Elif Sinem T V'de Elif Sinem'in doğum günü videosu olacak. Takip etmeyi unutmayın. Bildirimleri açarsanız haberdar olursunuz. Kanalımıza
Abone olmayı, aa, azıcık gösterecektik ya.
tintine basmayı ve yorum yazmayı unutmayın.
Ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Arkadaşlar Elif Sinem'in organizasyonu hazır. Sarı balonlar görünüyor. Bu kadar yeter bence arkadaşlar. Bu kadar yeter değil mi Elif? Evet. Hoşça kalın.